Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Putin'i kızdıracak gelişme yaşandı. Ukrayna'ya resmen girdiler. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, Almanya tarafından gönderilen Panzerhaubitze iki bin tipi kundağı motorlu obüslerin Ukrayna'ya ulaştığını ve bu obüslerin Rus askerlerini Ukrayna topraklarından sileceğini bildirdi. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları devam ederken Almanya tarafından gönderilen obüsler Ukrayna'ya ulaştı. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov yaptığı açıklamada Almanya tarafından taahhüt edilen ilk ağır silah teslimatının Ukrayna'ya ulaştığını ve teslimatın içinde iki bin tipi kundağı motorlu obüslerin de bulunduğu bildirildi. Reznikov, Ukraynalı eğitimli mürettebatlı Alman obüslerin Ukraynalı topçu ailesine katıldığını ifade etti. Alman ordusunun envanterindeki en güçlü topçu silahları arasında yer alan bu obüslerin kırk kilometre mesafedeki hedefleri vurabildiği söylendi. Almanya geçtiğimiz Mayıs ayında Hollanda'nın söz verdiği bu tür beş topçu sistemine ek olarak Ukrayna'ya yedi adet kundağı motorlu obüs tedarik etme sözü vermişti. Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Başkanı Andriy Yermak, Almanya'nın gönderdiği silah paketinin içinde otuz adet Gepard tipi kundağı motorlu uçak savar, üç adet Mars iki tipi çoklu roket atar sistemi ve beş yüz adet Manspad yani Manporter tipi silahların da olduğu belirtildi. Ukrayna, Rusya'nın saldırıları karşısında diğer ağır silahların yanı sıra bin adet obüs, beş yüz adet tank ve bin adet insansız hava aracına ihtiyacı olduğunu açıklamıştı. Ukrayna'ya kundağı motorlu ve çekili obüs tedarik eden diğer ülkeler arasında Amerika, İngiltere, Fransa, Norveç ve Polonya yer alıyor.